Arkadaşlar Okuma Saati kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar 4. bölümün izah ve açıklamasını yapacağım, çekeceğim bu videoda. Yani bu videoyu 4. bölüm izah ve açıklaması yapmak için çekiyorum. Evet arkadaşlar, hemen videoya başlayacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 10. Hazreti Ömer'in hanımı ve çadırda doğum. İşte buna derler eşitlik. İzah ve açıklama. İşte İslam'da eşitlik, müsavat anlayışı bu. 20. asırda çıkar mı böyle bir kabadayı? Neyin nesi olduğunu bilmediği bir yolcu için gece gidecek karısını tatlı uykusuna uyandıracak ha, hem de halife karısı, lider karısı. O da gelecek ebelik yapacak. Var mı böyle bir baba yiğit? Çıkar mı? Evet, hikaye 10'un izah açıklaması bu şekildeydi arkadaşlar. Hikaye 11'e geçiyorum arkadaşlar hemen. Hikaye 11. Gelin olan kıza verilen öğüt. İzah ve açıklama. Ey aile yuvasında cennet hayatı yaşamak isteyen hanım kardeşler ve gelinlik genç kızlar. Bu öğütleri 10 öğüdü kızına öğütleyen değerli İslam anası Ümame bu ölçüleri hayatı boyunca denemesini, tecrübesini yapmış ve aile yuvasının bu ölçüler ile ancak cennet hayatı olabileceğini kızına da anlatmıştır. Aile yuvasında ağız tadıyla geçinmek ve bir aile yuvasını güzelce idare edebilmek için her akıllı hanıma veya evlenecek her akıllı genç kıza bu öğütler ekmek ve su gibi lazımdır. Kısaca söylemek gerekirse bu 10 öğüt aile yuvası kurmuş veya kuracak olan her kadına gereklidir. Kendi kazancıyla geçinmek, kanaat sahibi olmak, ağız tadıyla gülüm balım geçinecek her aileye lazımdır. Kocaya itaat etmek, evinde tatlı bir hayat yaşamak isteyen bir kadın için ekmek su kadar gereklidir. Kocanın göreceği yerlere iyi bakmak, kocasını kendisine bağlamaktır. Yuvasına bağlamaktır. Nice güzel yüzlü, güzel vücutlu genç kadınlar biliriz, tanırız ki pasaklıkları ve tembellikleri yüzünden kocaları tarafından sevilmemiş ve boşanmışlardır. Bir gün bir dükkanda oturuyordum. Oturduğum dükkanda dükkana bir genç adam geldi. Bir ara konuşurlarken kendisine şöyle söylediler. Yahu karını boşamayacaktın. Gençti, tazeydi, güzeldi. Ondan güzelini de bulamazsın dediler. O genç adam şöyle konuştu. Abi ben Boşadığım için ondan kurtuldum. Yüzü güzel, kendisi güzeldi ama kadınlığı yoktu. Huyu çirkindi, pasaklıydı. Sabah evden çıkıyordum. Akşam eve geldiğimde ortalık sabah bıraktığım gibi dağınık, yatak sabah kalktığım gibi af buyurun köpek yatağı gibi dağınık. Bazen gün oluyor ki öğlenleyin eve gelsem sabah bıraktığım kahvaltı masasının pisliği içinde öğle yemeği hazırlıyor. Bu genç adam daha birçok dertler anlattı. İşte o zaman kendi düşen ağlamaz atasözü aklıma geldi ve bu hikayedeki 3. maddeyi hatırladım. Demek oluyor ki akıllı bir ananın büyüttüğü kız ile evlenmek gerek. Hanımı alırken araştırmak gerek. Öyle gelişi güzel kızlarla evlenmemek gerek. Kokusu gelen yerlere iyi bakmak, kocanın kalbini kendisine bağlamak demektir. Pis kokulu bir kadın ne kadar güzel olursa olsun insanı iğrendirir. Hele akşamleyin yemek yaptığı yağlı önlüklerle, yağlı elbiselerle kocasını karşılamak akıllı bir hanımın yapacağı hareket değildir. Çirkin bir hanımla evli birisini tanırım. Sordum, sen çok evine bağlı bir adamsın dedim. Akrabaları söze karışıp onun hanımı çok iş bilir, idare bilir, temiz bir hanımdır. Daha 10-15 senelik evlidir. Evinin dağınık olduğunu ve burnuna pis bir koku geldiği olmamıştır dediler. Kadın akşam kocasının geleceği saatlerde tüm işini bitirir, giyinip kocasını beklermiş ve kocası gelince de kocasıyla karşılıklı oturup hal hatır sorar, sohbet edermiş. Hatta hatta ev işlerini bitiremezse bile kocasının görmeyeceği bir yere onları gizlermiş. Yemek zamanı, uyku zamanını iyi bilmek. Dedelerimiz can boğazdan geçer demişler. Programlı bir aile hayatı cennet hayatıdır. Kadın kocasına bağlı olmak, onun adet ve alışkanlıklarıyla ilgilenmelidir. Onun vakitlerini değerlendirmeli, istirahatını sağlamalıdır. Kocanın malını korumak. Kocanın malı demek çocuklarının malı demektir. Evde koca malını beklemesini, korumasını bilmeyen kadın artık o sıcak yuvada ısınmasını bilmemek demek olur. Kocasının malını ve eşyasını korumasını öğrenmek ve bu yolda doğru dürüst hareket etmek her kadının mutluluğu için gereklidir. Kocanın akrabalarına saygı göstermek akıllı bir kadın için en doğru bir yoldur. Gülünü seven dikenine katlanır demiş dedelerimiz. Kocasının akrabalarına saygı ve hürmet göstermesini bilmeyen bir kadın huzur içinde yaşama kurallarını bilmiyor demektir. Gül sevilir de dikeni sevilmez mi? Dikeni sevmeyen gül kokusundan mahrum kalır. Kocasının akrabalarına sevgi göstermesini bilmeyen akılsız kadın kocasının gönlünü fethedemez. Kocasının sevgisine eremez. Belki kocasının nefretini çoğaltır, sevgisini yok eder. Bu da akıllı bir kadının yolu değildir. Kocasının akrabalarına sevgi göstermeyen kadın her zaman kocasının gözünden düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu hareket yuvasının dağılmasına kadar gidebilir. Şu halde bu 8. madde bir hanım için gereklidir. Kocasının sırrını kimseye söylememek. Kocanın bazı sırlarını bilip de onları saklayamayan kadın doğrusu kadın demeye layık değildir. Koca sırrını kalbinin ta derinliklerine gizlemesini bilen akıllı kadınlar aile yuvalarında huzurlu ve emniyetli yaşarlar. Kocanın sırrını içinde saklayamayan boş boğaz geveze kadınlar kocasının nefretini kazanmakla onun gözünden düşerler ve aile itimadı kalmaz. İtimat olmayan aile de ayakta duramaz. O halde bu da bir kadın için gerekli ve önemlidir. Kocanın dine uygun her emrini yapmak. Koca sözü dinlemeyen kadınlar cehenneme odun olacaklardır. Bir kadın ki kocası kendisinden memnun olarak ölse o kadın cennete girmiş demektir. Cennete girecek kadınlar koca sözü tutan, kocanın dinine uygun emrini yerine getiren kadınlardır. Kocasının yüzüne gelip de söz dinlemeyen kadınlar için yaşasın cehennem. Zaten bu makule kadınların bulunduğu yuvanın da cehennemden bir farkı yoktur. Bu tip kadınlarla yaşamak dünyada cehennem hayatını tatmak demektir. Dedelerimiz kocasını saymayan avradı kadını kapında tutma demişler. Adam olacak oğlak belli olur derler. Orayı okumayacağım arkadaşlar çünkü orada düzgün bir şey yok. Şu halde her akıllı ana kızlarını gelin ederken veya gelinlik çağına gelmiş olanlara bu gibi mühim ve bir yuva için çok önemli olduğunu bildiği şeyleri öğretmesi kendinin akıllı bir ana olduğunu gösteren delillerdir. Onun için anaların kusuru derler. Dedelerimiz anasına bak kızını al demişlerdir. Şu bir gerçektir ki her akıllı ana kızına iyi örnek olmalıdır. Kızlarına çok değer vermeli ve onların terbiyesiyle, eğitimiyle hiç yorulmadan ilgilenmelidir. Sen evladını yetiştir de gerisini Allah'a bırak. Ey Allah'tan korkan analar veya kızlarımız, bu elinizdeki kitapta sizlere Sizlere ışık tutabilecek pek çok dini hikayeler mevcuttur. Niyetimiz sizlere yararlı olabilmektir. İslam ailesinin en büyük bir direği olan analara ve analık namzedi olan genç hanımlara mutlu aile yuvalarında yaşarlarken bizim de küçük bir nasihat katkımız olursa kendimizi bahtiyar sayarız. Kardeşlerim, bu öğütlerimizi kendiniz okuyup anladınız ve beğendinizse dostlarınıza, arkadaşlarınıza da tavsiye ediniz. Onlar da okusun. Bu da sizin için sevaptır. Hikaye 12. Akıllı kız Peygamberimizin emrine razıyım. İzah ve açıklama. Ey Allah diyen genç kızlarımız, imanlı, iffetli evlatlarımız, bu hikayede çok mu pek çok alınacak ibret dersi var. Bu kızın aklının çokluğuna bakınız ki o tecrübeli babasının düşünemediği iyilikleri, hayırları düşünebiliyordu. Ve babasına şu aklı vermişti. Babacığım, vahiy seni rezil etmeden, şerefini düşürmeden bir kurtuluş yolu aramalısın. Eğer Peygamberimize Allah tarafından seni küçültecek, seni rezilü, rüsva edecek bir vahiy gelirse artık senin için hiçbir kurtuluş yolu bulunmaz. Şayet Peygamberimiz Aleyhisselam beni o adama zevce aile olarak vermiş ise ben kabul ediyorum. O siyah yüzlü çirkin adama aile olarak giderim. Allah ve Peygamberinin rıza gösterdiğine ben de razıyım demişti. İşte akıl dediğim böyle olur. Sahibini cennete götürür. Bu kızdaki akıl da çok doğru bir akıl. Yaşlı babasından bile güzel düşünebilen bir akıl. Peygamberimiz de bu kızın akıllı olduğunu biliyor. Eğer bu kız akıllı olmasaydı Peygamberimiz o genci bu kızın babasına göndermezdi. Çünkü gönderdiği genç de çok değerli bir gençti. Bu genç harpte şehit düştüğü vakit Peygamberimiz ağlamıştı. Peygamberimiz mübarek başını bu şehidin göğsüne koyup Sa'd kokun ne kadar da güzelmiş buyurmuşlardı. Sa'd'ın cennetteki yeri Resulullah'ı çok sevindirdi. Demek ki bu esmer siyah yüzlü siyah derili gencin iman ve ahlak yönünden, insanlık yönünden de derecesi çok büyüktü ki Resulullah o akıllı ve namuslu kızcağızı bu gence layık görmüştü. Kız da Allah ve Resulullah'ın layık gördüğüne ben de razıyım demişti. Ey hak yolcusu, gel seninle biraz sohbet edip genç kızlar hakkında birkaç kelam söyleyelim.
Hani bir atasözümüz vardır, kız kendi haline bırakırsan ya davulcuya varır ya da zurnacıya. Hayat aynen bu atalar sözünün bildirdiği gibi değil midir? Tarih tekerrürden ibarettir demişler. Aynen böyle tekrar edilip gitmiyor mu? İnsanların hayatı nasıl ki eski zamanların çalgıcıları, oyuncuları, davulcular, zurnacılarmış, kızları kendi gönüllerine bırakırsan onlara varmak istermiş. İstermiş de bu istek atalar sözü olmuş. Yani denenmiş kanun olmuş. Bu artık şaşmaz bir terazi gibi ve 2 kere 2'nin 4 ettiği kanun gibi olmuş. O zamanları böyleymiş. Kızlar aç kalırız veya bu adamlar neyin nesi diye düşünmeden çalgıcıya varılmış. Peki bugün nasıl? Bugün de kanun böyle değil mi? Bugün de kızları kendi haline bırakırsan kime gider? Ya çalgıcılara, sahnelerdeki, meydanlardaki göbek atıp bel kıvıranlara, sarhoşlar, ayyaşlar gibi sallananlara ya da sinemacılara, oyunculara, sporculara. İşte daha bunlardan daha daha kimlere kimlere giderler. Oyuncu olmak için evinden, baba ocağından kaçıp da ırz düşmanların eline düşen akılsız kızlar her gün gazete sayfalarını doldurmuyor mu? Demek ki tarih tekerrürden ibarettir. Bu ölçü insanoğlunun yaşamaya başlamasıyla yürürlüğe girmiş, yine insanoğlunun yaşaması bitinceye kadar, yani kıyamete kadar devam edecektir. Ana baba yüz sözü dinlemeyen sözüm ona modern aile olmalıyız deyip her gün ırz ve namusunu parçalatmak için macera arayan akıldan nasibini almamış zavallı kızların gazetelerde ve TV'lerde boy göstermeleri hep yukarıdaki atasözlerini hatırlatıyor. Bir de kızını dövmeyen dizini döver atasözünü düşündürüyor. Kızlarını dövmeyenler veya dövemeyenler kızlarını koruyamadıkları için dizlerini dövmek zorunda kalıyorlar. Nasihat ile uslanmayan hakkı kötektir. Bir musibet bir nasihattan yeğdir. Bu atalar sözü kızlarına söz geçiremeyen pısırık, aciz ve uyuşuk babaların sonunda başına gelen zararları dile getirip hatırlatıyor. Eğer genç kızlarımız bu hikayedeki kızdan ibret dersi alırlarsa akıllı kızlardır. Ana ve babalarının nasihatlarını çok iyi dinleyip itaat ederler. Onların öğütlerini tutarlar. Çünkü ana babaları hayatı yaşamışlar, tecrübeleri deneme ve sınama gibi insana en iyi bir şekilde yetiştiren, düşündüren bir sermayeleri vardır. En büyük kılavuz tecrübedir. Tecrübelerinden ibret dersi almış olan ana babalar evlatlarını en güzel şekilde koruma yollarını öğrenmiş demektir.
Ana baba sözü dinlemeyenin sonu pişmanlık ile gözyaşıdır. Bu hikayede büyük sözü dinleme yolları vardır. Akıllı kızlar büyük sözü dinlemek zorunluluğu duyan kızlardır. Bakınız bu hikayedeki kız peygamberimizin emridir. Bunda bir hayır var. Bu benim için daha iyi olur. Gerçi adamın yüzü siyah, yani adam o kadar güzel değil ama peygamberimiz daha iyi bilir. Beni ona layık görmüştür. Ben de razıyım dedi. Bu inceliği babası dahi düşünemedi. İlk anda hemen genç hoşuna gitmeyince evinden kovdu. Fakat kızın aklına bakınız ki babacığım git hemen özür dile peygamberimizden dedi. Bundan büyük akıl olur mu? İşte bugünün Müslüman ve akıllı kızları da anam babam bu işi benden daha iyi bilir der. Kendi başına Allah korusun yanlış bir harekette bulunmaz. Yani şu dinsizlik asrı olan 20. asrın pisliğe düşmüş, namusu şerefi elinden gitmiş ev kaçkını, ana baba kaçkını kızların başına gelen belalardan kendini korumuş olur. Bir baba evlatları için çalışır, namusu şerefi için çırpınır. 30 sene, 40 sene, 50 sene hep namus için namusuyla yaşayan bir baba için namus lazımdır. Evlatlarının yanlış bir adım atmasıyla veya şeytana, kötü arkadaşa uymasıyla kendisine gelecek bir leke ve sıçrayacak bir pislik ile 30, 40 veya 50 sene gibi uzun seneler muhafaza edilmiş bir namus sermayesi birden yanıp kül olacaktır. 50 senelik baba namusu yok olacaktır. Bu yol akıllı bir evlada yakışmaz. İşte bunları inceden inceye düşünen akıllı Müslüman kızlar büyüklerine itaat etmek zorundadır. Bütün bu anlattıklarım din çerçevesi içindedir. Günah olmayan işlerinde büyüklerimizin emri yerine gelmelidir. Nerede bir günah varsa biz Müslüman olarak oradan hemen kaçarız. Günahın olduğu yerde biz bir Müslüman olarak yokuz. Evet arkadaşlar, hikaye 10, 11 ve 12. 10, 11 ve 12. hikayelerin izah ve açıklamalarını okudum. Evet, sizden ricam OKUMA SAATİ ve Yalnız Gezgin kanallarıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız, videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Okuma ve Saati ve Yalnız Gezgin kanalı bana ait bir kanal arkadaşlar. Diğer sosyal medya hesaplarımı da yani Facebook hesaplarımı ve Instagram hesaplarımı da bir göz atarsanız, Facebook hesaplarıma arkadaşlık isteği gönderip Instagram hesaplarıma da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, öğleden sonra video çeker miyim bilmiyorum arkadaşlar ama bugünlük çekeceğim video bu. Bugünlük bu videoyu çekeceğim. Pardon, şu an yani bu videoyu çektim, öğleden sonra çeker miyim bilmiyorum. Ama çekmezsem de bugünlük bu kadar, şimdilik bugünlük bu kadar diyeyim en azından. Çekersem de ona göre bakarız yani. Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalıma video atamıyorum çünkü bir yere gidemiyorum şu anda. Hayat aşırı derece pahalandı. Yani şöyle söyleyeyim, çarşıya bile çok sık çıkmıyorum. Haftada bir veya iki defa en fazla veya üç defa en fazla. O yüzden çarşıya bile fazla çıkmıyorum. O yüzden bir yere gidemediğim için Yalnız Gezgin kanalıma şu an video yükleyemiyorum. Ama Allah izin verir de bir yerlere gidebilirsem inşallah o zaman gayet güzel yerlere bulup sizler için gideceğim. Eğer imkanım el verirse inşallah, Allah izin verirse, Allah sağlık sıhhat imkan verirse inşallah, Allah ömür verirse inşallah gideceğim. Oralarla ilgili bulduğum bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Orayı da videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi şu an bir yere gidemiyorum arkadaşlar. Böyle okuma videoları daha sık gelecek. Okuma saati kanalıma yükleyeceğim. Yani daha sık video yükleyeceğim okuma saati kanalıma. Evet, şu an söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah öğleden sonra da video çekebilirsem çekeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, bay bay.